Ne olursa olsun olgunun hiç mi önemi yok? Hiçbir önemi yok. Konu psikoloji ise tabii ki. Olgu önemsiz olur mu? Olgu önemlidir. Ama konu psikoloji olduğunda olgunun bir önemi yok. Altın. Konu altın ise sen ona değer vermediğin sürece onun bir değeri yok. Hiç kimse altın almasa altının bir değeri kalıyor mu? Hiç kimse altına değer vermiyor diyelim. Hiç kimse altın almıyor artık, vazgeçti. Onu bir yatırım aracı görmüyor diyelim. Altın bakır fiyatına iner. Altının değerini belirleyen altın olması değil ki senin ona yüklediğin anlam. Senin kafandaki altın imajı, altın algısı. Bazı şeyler önemini kendisinden, kendi değerinden almıyor. Senin yüklediğin anlamdan alıyor. Psikoloji de böyle. Psikoloji önemli yapan bizatihi yapısı gereği, doğası gereği önemli olması değil. Senin onu önemli görmen. Bunu senden sektör istedi. Önemse ihmal etme, önemse ihmal etme diye diye önemsiz bir şeyi sana önemsetti. Sen önemsediğin için önemli. Psikoloji önemli mi, önemsiz mi? Hep anlatıyorum. Önemsersen önemli, önemsemezsen önemsiz. Psikolojinin değerini, kıymetini belirleyen sensin. Altın gibi. Altının kıymetini belirleyen de sensin.